Evet, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kioskun üçüncü bölümünü çekiyoruz. Yanımda Muhammed var.
Merhaba Ümit.
Ee, bugün
Merhaba.
kioskun finalinde çekiyor olabiliriz. Bu sefer Muhammed'e bırakıyorum.
Arkadaşlar finallerde her zaman büyük şey.
Hadi bakalım.
Ümit benim ustam.
Masa full temizlenmiş.
Evet arkadaşlar.
Full sosis vardı normalde.
Bir gün ustam gelmedi. Ben de Ümit ustam gelmedi bugün.
Sosisle köfteyi al lan.
Abla ne istiyorsun?
Krep yapmaya başlamışsınız.
Al işte. Evet.
Ben de denemek istiyorum. Bana krep.
Hamburger.
Soldaki şeye bak. Hamburgerin içinde yüz tane şey istiyor ama.
Sıkayım.
E'ye bas.
Ümit abimizi izledik arkadaşlar. Videoyu izledik derken.
Evet, bilgisayarın anası.
<laughs> Oğlum ne oluyor? Ablacığım alır mısın?
Fırlat sol tıkla. Tamam, şimdi hamburger yapman lazım.
Afiyet.
Vur onun üstüne bıçağı.
<laughs>
At bir tane, tamam. Pişince onun direkt ekmeğin arasına bekle bekle. Çok hızlı yanıyor. Dikkat et.
Pardon.
Vallahi bıçak attık, dikkat et ya.
Dikkat et. Büm büm.
Pişmişti lan, git. Fırlat içine. Fırlat hamburgeri.
Ne?
Hazırlayana kadar şey yaptı. Ne deniyor? Bayatladı. Hepsini başta yapman lazım.
Allah.
Ha, vallahi içiyorum.
Ee,
Çok teşekkürler, bu harika görünüyor.
evet. Kaç dakikada? sekiz dakikada yapmışız yani. Biraz ustam biraz dükkanı temizleyelim mi?
Paranı al lan tezgahta. Geçen bölümde. Ne istiyor anasını?
Ne istiyorsun abla? Abla.
Krep, sosis, sandviç, hamburger anasını sik. Tüm şeyi istiyor dükkanı. Sağ tıkla koy.
Arkadaşlar çok te çok temiz çalışmıyor mu Ümit?
Tamam, üçünü de koy. Ama şey. Yeni tabak al arkada arkada. Şu şey yapmadan burada.
Kameraya bakışım çok iyiydi ama. Ümit onu görecek. Abi.
Teşekkürler, buyurun. Sen öyle amına koyayım oyunun sonunda, yeter artık ama.
Biraz sen oyna ya.
<laughs> Çok uzun. Sabahtan beri hayvanlar ama.
Mesai saati bitti. Dükkanı çok temiz bıraktık. Brüt.
Biri arıyor lan. Biri arıyor.
Evet ustamız var. Ümit beni arıyor. Merhaba.
Merhaba. Korktuğunu hissedebiliyorum. Bu sefer arayan ustamız değil.
Ne?
beş gün sonra ilk defa değişik bir şey oldu. Korktuğunu hissedebiliyorum. Başka biri arıyor. Kimsin? Bekliyor. Neden arıyorsun? Gözlerin açık uyu. Açık konuşuyor.
Korkuyorum ama ustam.
Tamam. Ustamız değil bu. Başka biri aradı bizi. Usta arayınca
Vay! Evet arkadaş. Şu an Ümit ustamız çalışıyor.
usta olduğumu bir ay alışımdan anlamışsınız zaten. Yani piş piş piş.
O nasıl öyle durdu lan?
Şimdi hepsi pişecek, ondan sonra ya.
Peynir orada da varmış aslında usta. Yiyeceğim.
<laughs> Hemen verdik. Teşekkürler, üstü kalsın. dört yumurta dört sosisi götüne mi sokuyor? Sağlıcakla kal. Bak. Sağlıcakla bim bim. Kahve hazırda tutak, belki bir gelir içer ama. Artık biraz bir şeyler yaşansın yani. Canımız sıkıldı. Burada biri var mı? Ne oldu lan? Bir şey görmedim. Sen bir şey gördün mü?
Arkana bak.
Acı oluyor ta. Nesini görüyorum. Az önce bir adam beni caddede gördü ve korktu. Gece yarısı palyaçoları kimse sevmiyor herhalde. Buyurun. Kim sevsin ama. Şimdi evet, işimiz bitti.
Mesaj.
Bu arada yirmi beş dakika oldu. Hala oyun bitmedi ama. Gün altı. İnşallah bugün öldü karakter. Hadi bakalım.
Evet. Çırak hastalandığı için işe gelmedi.
Nasıl gidiyor evlat? Bir adamın para ödemeden gittiğini duydum. Bu senin maaşından kesilecek. Şaka lan şaka, bir şey olmaz.
Bu.
Bizim adam hiçbir şey demedi. Bu fritöz ve dondurucu harika fiyata al. Bir kızarmış patates falan yapacağız değil mi? Yazıyor zaten kızartma torbası diye. Artık kızarmış yiyecekler servis ediyoruz.
Hmm. Bak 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 bak.
Bir zamanlar komedyendim. Her zaman insanları güldürürdüm. Ama sanırım biraz paslanmışız. Bana iki sosis sandviç, soğan halkası ve biraz patates kızartması ver.
Piç biz. Nereden haberi var lan patates kızartması geldi?
Bizden önce haberleri oluyor, anlamadım. Dün de ilk kadın krep yeni geldi, krep gelmiş diyor ama. Nereden biliyor?
Vay!
Abi adam ölmüş diye. Yumurta, sosis, salata, kahve ve bira alabilir miyim?
Eş, eş, eşim bunu terk etmiş. Bunun, bunun,
Yok o bu değil, o montu yarrak gibi olan. Arkadaşımı özlüyorum, çok iyi biriydi. Ya bana ne amına. Keşke soruşturmada polise yardım ederseydim.
bunun arkadaşı ölmüştü.
Ha ormana elli kere mi ne bıçaklamışlar ya.
Evet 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 evet.
Ama hiçbir şeyim yok. Buyurun. Hı?
Delikanlı bombim. Arkadaşlar çok iyi ikili.
Aldık mı? Çok hızlıydı, teşekkür ederim. Üstü kalsın, acil gitmem lazım.
Evet çok. Bye bye bye.
Ağzına sıçtım, yüz bin lira verdin zannediyorum. Ha.
Ümit Zıbaba çok hızlı.
Ağzına. Teşekkürler. Git amına koyayım, bir daha hayvanlardan bahsediyorum.
Evet artık hadi. Oğlum kaç dakika Ümit? kırk dakika oldu.
Tamam, bıçakla gidelim. Her an bir jumpscare yiyebiliriz.
Zil çaldı ama.
Zil çaldı evet. Köşede bekleyip bıçakla beklerim ben amına koyayım. Başka bir şey yapmıyorum. Gelen gelsin, direkt fırlatacağım ama. <laughs> Bu kapıdan mı gelecek buradan?
Müşteri gelse de. Dikkat et bim bim bim. Kadın dikkat et dedi ya.
Gitsem jumpscare mi yiyeceğiz acaba, öyle mi olacak?
Evet.
Oğlum! <laughs> Böyle bir şey beklemiyordum ben. Ben şuradan bir şey önden gelir zannediyordum. Şuradan çıkar zannediyorum. Üstüme atladı adam amına koyayım. Sakma amına koyayım, kırk dakika video yeter ama.
Yapsak mı?
Hmm.
Kadın hamburgerin üstünde tüm dükkanı istiyor amına koyayım.
Galiba ama bu ne öyle?
<laughs> Sırtımın üstünde susam var herhalde. Teşekkürler, buyurun. Hadi ölelim artık ya, hadi ya, hiç sıkıldım.
Arkadaşlar o siyahi şey bize gelmez şu an. Siyahi bam bam bam. Siyahi bim bim bim.
<laughs> Bir dükkana gelirse sonra domuz alacak.
Evet.
Eğilerek koşuyoruz şu an.
Evet.
Teşekkürler, sağlıcakla kalın.
Bu niye on kilometre bekliyor parayı?
Bitti. Bir şey olmazsa artık yedinci günde kapatmayı düşünüyorum dükkanı. Evet, videonun sonuna geldik. Ee, kioskun devamını istiyorsanız aşağıdan beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlar oyunda önerebilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Kendinize bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz man.